Nerede?
Evde. Dediğiniz doğru. O kadınla berabermiş.
Gördün mü Nuri? Biz yalan söyler miyiz hiç?
Pazartesi günü de 5:20 treniyle Anadolu'ya gidiyormuş.
Yalan söylüyor. Sakın inanma, o kadına gidiyor. Bir daha aramayasın diye de Anadolu'ya gidiyorum diye yalan söylüyor sana. Bırakacak mısın onu o kadına?
Bırakmam tabii. Ölürüm de gene bırakmam o kadına.
Bravo! Erkek kadınsın vesselam. Senin yerinde olsam aynı şeyi yaparım. Sana değer vermiyor. O kadına kaçacak. Bırakma onu. Öldür gene bırakma. Sen bir paçavra değilsin. Senin de kalbin sevmeye sevilmeye hakkın var. Bırakma. Öldür gene bırakma. Öldür, öldür onu. Öldür. Al bunu. Öldür onu. Biz seni evin kapısında bekleriz. Arabamızla kaçırırız seni. Bulamazlar, saklarız. Korkma. Sakın korkma.
Korkmuyorum.
Aferin sana. Sana ortamalı gözüyle bakıyor. Müsaade etme buna. Sen paçavra değilsin. İntikamını al, öldür onu, öldür.
Beni öldürecektin. Neden? Söyle neden? Kim verdi bu tabancayı sana? Sende böyle bir şey yoktu.
Satın aldım. Beni bırakıp o kadına gittiğin için.
Kimseye gitmiyor o Figen. Böyle bir şey yok. Anadolu'ya gidiyor.
Ben de geleyim seninle, olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz tabii, çünkü yalan söylüyorsun. O kadına gidiyorsun. Hadi defol evimden, defol, defol, hadi durma!
Bak Figen. Senden dargın ayrılmak istemiyorum. İyi kızsın. Bana iyiliklerin oldu. O kadına gitmiyorum, inan.
Ses seda yok.
Yapamadı galiba, dedim sana. Avrat işi değil bu. Ya silahı ona verir de üzerimize salarsa?
Kes sesini be! Düşündüm onu da. Tek kurşun koydum silahın içine. Beni ne sandın beyinsiz? İşte.
Murat! Al! Ben söyledim. Ben getirdim onları. Kaç!
Kız vuruldu galiba.
Hayrola?
Danacılar.
Nasıl buldular seni?
Figen söylemiş.
Vay kahpe vay!
Suçu yok onun. Hisleriyle oynamışlar. Onu bırakıp Naran'a gideceğimi sanarak intikam almak istemişler.
Peki Naran'la münasebetini nereden biliyorlar?
Bilmiyorum. Zavallı öldü.
Öldü mü?
Hı. Evet. Danacılar öldürdü. Benim yüzümden oldu.
Vay namussuz herifler vay! Polise bildirelim.
Suçu benim üzerime atarlar. Ben sabıkalıyım. Gel. Bunları buradan uzaklaştırmak lazım. Belki fabrikada bir şey yaparlar.
İyi olur. Hem de bir ders vermiş oluruz.